Merhaba, ben Şef Semen Öner. Sizlere çok lezzetli, sağlıklı ve çok pratik bir dondurma tarifi vereceğim şimdi. İhtiyacımız olan malzemeler 7-8 kaşık süzme yoğurt, 5-6 kaşık krema, sıvı krema, arzuya göre bal, yani ne kadar isterseniz o kadar ekleyeceksiniz ve 3-4 damla vanilya esansı. Tabii ki vazgeçilmezi olan bir dondurma kabına da ihtiyacımız var. Ben bu kapları Ikea'dan almıştım. Oldukça uygun fiyatlıydı. Eminim siz de benzerlerini başka yerlerde bulabilirsiniz. Hazırlıklarımız şöyle. Süzme yoğurdun bir miktarını alıyorum. Birazcık bıraktım burada. Hani çok sulu olursa kontrol edebileyim durumu diye. Kremanın tamamını döküyorum. Karıştırıyorum. Balı ekliyorum. Sağlıklı olması için ben bal kullanıyorum. Beyaz şekeri çok tasvip etmediğimden, mümkün olduğunca kaçınmaya çalıştığımdan ne kadar tatlı seviyorsanız o kadar bal ekleyebilirsiniz. Biraz da vanilya ekliyorum. Toz vanilya da ekleyebilirsiniz. Toplamda 2 kaşık, 2 çorba kaşığı kadar bal ekledim. İçinde hiç topak kalmadığına dikkat edin. Ve ondan sonra doldurmaya başlayabiliriz. Doldurmak için bir sıkma torbası kullanıyorum. Arzu ederseniz siz bir buzdolabı poşeti, herhangi bir poşetin ucunu keserek de bunu kalıpların içine sıkacak bir aygıt tasarlayabilirsiniz. Kalıpları tamamını doldurmuyorum. Çünkü içine bu çubukları da eklediğimiz zaman hacim artacak, biraz yukarı doğru yükselecek. O yüzden tamamını doldurmuyorum. Sonra şöyle bir yerleşsin iyice diye vuruyorum. Şimdi artık dondurmalar hazır. Çubuklarını takıyorum. Dipfriz zamanı. Dondurmaları dipfrizden çıkarttım. Şöyle elimde bir yarım dakikacık ısıtıyorum ki hemen çıkartabileyim. Çünkü şöyle göstereyim. Çektiğinizde hemen çıkmıyor. Bu bir yarım dakika elimde tuttum. Evet. İşte dondurma hazır. Mis. Bir tadına bakacağım. Çok güzel. Şeker yemek istemiyorsanız, sağlıklı, lezzetli bir atıştırmalık istiyorsanız işte bu tarif tam sizin için. Şimdiden hepinize afiyet olsun.